Değerli izleyiciler, e, bugünkü videomuza hoş geldiniz. E, bugün sevgili Hasan Şengül'le, Hasan abimle bir e, sohbet üzerine bir YouTube videosu hazırlamak istedik. Daha çok sohbet tadında geçen. E, öncelikle ben kendimi tanıtayım. Benim adım Ali Muharrem Şengül. E, Almanya'da yaşıyorum. Makine mühendisliği okuyorum. Ve e, Hasan abi de bir kendisini tanıtsa çok memnun oluruz diye düşünüyorum.
Tabii ki. Ee, Hasan Şengül. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Ee, ofisim İstanbul e, Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi üzerinde. E, kişisel gelişim profesyoneliyim ben. E, kişisel gelişim üzerine çalışıyorum. Yaşam koçluğu, seanslar e, yapıyorum. Hem online hem e, ofiste yüz yüze seanslar gerçekleştiriyorum. Yanı sıra eğitimler veriyorum. Hipnotik iletişim bunlardan bir tanesi. İnsan kaynakları alanında da eğitimler veriyorum. Yaklaşık on on iki yıldır da kişisel gelişim alanında e, çalışıyorum. Seanslarımı yapıyorum, eğitimleri veriyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Ee, Hasan abi istersen sohbetimize başlayalım. Ee, konumuz he, konumuz hedefler demiştik.
Başlayalım. Memnuniyetle.
Ee, ben sana ilk sorumu yönelteyim. Ee, hedef nedir? Bunu bize bir açıklayabilirsen.
Hedef nedir? Hedef nedir? Hedef aslında bizim ne istediğimizdir. Ne istiyoruz? E, hedefimiz olmalı mı, olmamalı mı? Hani ve e, bu istediğimizi gerçekten istiyor muyuz? Ve e, hedef aslında sahip olmadığımızdır. Ve e, arzu ettiğimiz e, neyse artık isteğimiz, arzu ettiğimiz bir duruma gitmektir aslında. Yani sahip olmadığımız ve sahip olmayı istediğimiz bir e, durumdur hedef. Böyle değerlendirebiliriz. Aslında en önemlisi de ne istediğimizdir. Ne istiyoruz? Gerçekten e, istiyor muyuz? Aslında yetersiz bir e, durumdan arzu edilen bir duruma gitmektir. Arzu ettiğimiz bir durumdur aslında hedef.
Teşekkür ediyorum. Ee, peki sence insanların bir hedefi olmalı mı?
Rica ediyorum.
Ya da mesela e, şöyle de sorabiliriz. Bazı insanlar hani derler işte benim hayatta belirli başlı bir hedefim yok. E, kendime belirli başlı hedefler koymuyorum. Her şeyi akışına bırakıyorum diyen insanlar da var. E, bu bağlamda ben de işte sana o soruyu yöneltmek istedim. Doğru buldum. E, yani hedeflerimiz olmalı mı?
Hedeflerimiz olmalı mı? E, hedefler e, var zaten. Günlük e, yaşamımızda da e, hep bir hedefimiz var. İşte okula başlıyorsunuz, okulu bitirmek de bir hedef oluşuyor. Ya da e, İş hayatına başlıyorsunuz. İşte belli bir kazancınız var. E, bir süre sonra e, o yetersiz gelmeye başlıyor. Büyüyorsunuz çünkü siz de sorumluluklarınız artıyor. E, hedef koyuyorsunuz, şu kadar kazanmalıyım diye.
Hı hı.
Aslında e, işi akışa bırakırsanız, yani e, akış başka bir şeydir. Sizin yapmak istedikleriniz de başka bir şeydir. Hani bir taksiye binip de şunu diyemezsiniz. Beni e, nereye gitmek istiyorsunuz? Akışa bıraktım, götür istediğin yere. Diyemezsiniz ki. Yani akışa da bir yön veriyor olmanız gerekiyor. O akış sürekli e, yaşam akıyor.
Evet,
O devinim halinde zaten. Ancak o akışa siz e, yön vermelisiniz. O yüzden de hedefi, yani bir kişinin hedefi yoksa hedefinin olmaması da bir hedeftir aslında. Hedefinin olmaması da bir hedeftir.
anladım. Yani o da aslında bir hedeftir diyorsun.
O da aslında bir hedef diyorum. Doğru söylüyorsun. Gerçek olan bu aslında. O da bir hedeftir.
Teşekkür ediyorum. Peki e, hedefimiz olmalı diyebiliriz o zaman. E, o soruya bir cevap verecek olursak. E, peki hedefimiz eğer olmalıysa biz bu hedefleri nasıl belirleriz?
Bir kere e, en önemlisi ne istediğimizdir dedik. E, gerçekten ne istediğimizi biliyor muyuz? Gerçekten e, istemeli miyiz bunu? Ne istiyorsak artık. O yüzden de bu hedef üzerinde iyi bir e, düşünmeniz gerekiyor. Gerçekten düşünmeniz gerekiyor. Ben bunu istiyorum yaparım değil. Hedefinizden gerçekten iyi düşünmelisiniz ve e, o düşüncede zaten gerçekten ben bu e, hedefe ulaşmak istiyor muyum? Çünkü hedefe giderken de e, belirli bedeller ödemek durumundasınız. Yani siz e, ayda beş lira kazanıyorsanız, yirmi lira kazanmak istiyorsanız bu sefer e, ne yaparsam yirmi lira kazanabilirim sorusu da beraberinde geliyor.
Yani evet.
Ve gerçekten yirmi lira hedefe ulaştığınızda e, ödeyeceğiniz bedelden aslında o büyükse siz hedefe giderken motive bir şekilde gidersiniz.
<coughs> Yani e, el
Ancak ödediğiniz bedeller yüksekse yirmi liraya gidene kadar ya da e, hani bazıları hedefe ulaşır bazıları ulaşamaz diyoruz ya, aradaki o fark da hedefe motive olmaktır.
evet.
Eğer gerçekten ulaştığınız şey bedelden büyükse o zaman e, motive olabilirsiniz. Yoksa motive olamazsınız.
Yani çektiğimiz o yolda e, affedersin Hasan abi, bir araya girmek istiyorum.
Yani siz
O yolda çektiğimiz acıya değmesi lazım.
O acıdan büyükse hedefiniz o zaman motive, motive olursunuz.
Kazancımız, kazancımız daha büyük olması lazım.
Yani siz e, şudur, beş lira kazanıyorsunuz, yirmi lira için e, her gün ekstra iki saat daha çalışmanız gerekiyor. Örnek veriyorum. E, belki arkadaşlarınızla gidip kafede bir yarım saat çay kahve sohbeti edemeyeceksiniz.
Evet.
Bunlardan vazgeçebilir misiniz, geçemez misiniz?
Evet. Doğru.
Yani ben hem arkadaşlarımla çay kahve içeyim, hem yirmi lira kazanayım ya da bunun basit yollarını da <coughs> keşfediyor olmanız gerekiyor. Hani e, ara yollarda değil de e, arabanızı otobana çıkartmanız gerekiyor. Bir anlamda da kendiniz de olmanız gerekiyor. O yüzden de e, aradaki motivasyonunu e, sağlamak için gerçekten e, hedefinizi iyi düşünmelisiniz. Gerçekten istiyor muyum? Gerçekten hedefime ulaştığımda ne olacak veya ulaşmadığımda ne olacak? Yani siz hedefi yirmi lira belirleyebilirsiniz. Orada beş lira kazanıyorsunuz. Ayda ben yirmi lira kazanmak istiyorum derseniz e, yirmi lira kazandığınızda ne olacak hayatınızda? Ya da ne olmayacak? Bu sorular da beraberinde gelmesi gerekiyor.
Anladım.
Yani çoğu insan da bunu düşünmez. Hedefe sadece ulaşır. Ama ulaştığınızda ne olacak hayatınızda? Ya da ne olmayacak? Sanırım bu kısım netleşti. Bu sorularla birlikte iyi bir e, düşü-, düşünmemiz gerekiyor ve e, sorular da sormamız gerekiyor.
Teşekkür ediyorum.
Yani e, sorular nedir? İşte e, hedeflerle düşünme. Yani hedefi düşünme. Gerçekten iyi düşün, e, düşünmelisiniz. E, ve düşünürken de bu soruları da kendinize soruyor olmanız gerekiyor. Hedefime ulaştığımda ne olacak, ne olmayacak gibi.
Anladım. Peki e, bu soruları kendimize sorduk. E, bir hedefe ulaşmaya karar verdik diyelim. Ya da e, kafamızda bir hedefte kafamızda bir hedefte e, netleştirdik.
yirmi liraya karar verdik.
Peki e, kafamızda netleştirdiğimiz bu hedefe e, nasıl ulaşabiliriz?
Valla nasıl ulaşabiliriz? Şimdi ulaşmak için yani biz e, ne istiyoruz ve iyi bir düşünceden sonra hedeflere nasıl ulaşabiliriz? Bir kere e, ilk düşünmemiz gereken, biz düşündük, hedefleri e, düşündük, ne istediğimize karar verdik.
Evet.
Tekrardan bir düşünmemiz daha gerekiyor. Bu hedef kesin mi? Kesin, kesin mi değil mi? Bu hedefe odaklanmalı mıyım, odaklanmamalı mıyım? Yani ve ulaşmak için de, e, hedefe ulaşmak için de e, yine sorular geliyor. Neye doğru ilerliyorum ben?
Şimdi beş lira kazanıyorsanız gelecek ay yirmi liraya çıkar mısınız, çıkamaz mısınız? Bunu nasıl bileceksiniz? Neye doğru ilerliyorum? Ee, neden ilerliyorum? Neden ilerliyorum ben? Yani bir de nedenim var mı? yirmi lira <coughs> kazandığımda ne olacak? Bir nedenim var mı aslında?
Evet.
Ee, ya da nasıl ulaşacağım gibi soruları da beraberinde de getirmeniz e, gerekiyor. Yani bir de hedefe giderken bazı şeyler yanlış gidebilir. Belki o kesinlik veya iyi düşüne, düşünemediniz, e, düşünememiş de olabilirsiniz. Her şey hani e, eğer bir şey yanlış giderse ne olacak? O yüzden de düşünmeden sonra hani e, diğer diğer bir konuda hedefleri e, yani planlamalıyız.
Evet. Mesela o planlamayı nasıl yapabiliriz?
Plan yapmak.
Hani az önce demiştin ya e, arkadaşlarımla buluşmamam gerekebilir hedefime ulaşmak için. E, bu da hedefe ulaşmanın bir parçası mı sence? İlk başta e, karar verdikten sonra sonra tekrar oturup düşüneceğiz dedin ya. E, ondan sonra oturup kendimize bir plan mı yapmamız gerekiyor?
Plan yapmanız gerekiyor. İşte e, şimdi sizin
Bu planda mesela neleri gö- e, neleri göz önünde bulundurarak e, kendimize hangi soruları sorarak hedefe ulaşma adına bir plan yapmamız gerekiyor?
aslında aslında güzel bir soru. Plan aslında hedefiniz neyse kişi hani e, hedefini belirlemiştir. Bir anlamda herkes kendini bilir. Herkes kendisini bilir. İşte bir öğrenci diyelim e, sınava girecek, sınav hazırlığı yapıyor. İşte e, matematikte aşağı yukarı nerede olduğunu bilir.
Evet.
Veya Türkçe'de veya e, fende ya da fizikte ya da e, konu neyse orada nerede olduğunu bilir. O yüzden de e, eksik noktaları neyse onu planlaması gerekiyor. Belki matematiğe e, bir saat çalışır da fiziğe, kimyaya e, yirmişer dakika çalışabilir. O ona yeterlidir çünkü. O yüzden e, kanıt olması lazım. İşte bir sonrakinde sınava girdiğinde işte e, matematikte bir saat çalışıyorsa e, bir takım şeyler düzelmiştir. Onu e, hedefe giderken, sınava doğru giderken belki kırk dakikayı çekebilir.
Hı hı.
Yani bir şekilde de kanıt olacak ki biz doğru yolda mıyız, değil miyiz? Bunları da e, görmemiz gerekiyor.
Şimdi sürekli bir saat, e, bir saat matematik çalışalım sınava kadar.
Arada bir durup e, evet.
Aslında diğerlerini de çalışmamız gerekiyor. Biz aslında kanıt nedir? E, konularımız vardır matematikte. Eğer onları çözmeye başlamışsak işte e, matematiği elli dakikaya indirebiliriz veya işte fiziği kırk dakikaya çıkartabiliriz. Aslında kişi kendini bilir, o atmosferi bilir. Hedef belirlediğinde e, plan yapmayı bilir. Eğer e, beş lira kazanıyorsa yirmi lira kazanmak için ne yapması gerekiyor, ne yapmaması gerekiyor? Buna da bir karar vermesi gerekiyor. Soru şu, ne yaparsam yirmi lira kazanabilirim?
Çok güzel gerçekten.
Matematikle ilgili söyleyeyim.
Çok çok güzel. Yani kendimize sormamız gereken aslında çok güzel bir soru. Ya da onu şöyle de sorabilir miyiz? Ee, şu an ayda beş T L kazanıyorum. Ne yapmış olsaydım e, yirmi T L kaz- kazanırdım? Ya da ne yapıyor olsaydım yirmi T L kazanırdım?
Ne bu, bu sorular gelebilir. Ancak e, onu yapabilmen için de, tamam mı? Yani e, her şeyin kendi içinde de bir e, davranış modeli de vardır. Sen bir şey yapacaksın. Acaba kişisel özelliklerin yirmi T L kazanmak, e, kazanmak için yeterli mi?
Hmm, evet.
Şimdi ben diyorsun ki e, abi buldum. Ben yirmi lira kazanmak için işte cep telefonu ticaretine başladım.
Evet.
Ancak e, ikna gücünün olması gerekiyor bir kere. Böyle bir satış işine giriyorsan. İşte orada bir bakman gerekiyor.
Anladım.
Gerçekten benim iknam iyi mi diye. Bunları iyi planlaman gerekiyor. Kime satacağım? Nasıl satacağım? İkna gücüm iyi mi? İşte internetten mi pazarlayacağım? Yoksa e, bir mağaza açıp oradan mı pazarlayacağım? Nerede açacağım? Gibi e, sorularda bir anlamda e, bir bağlamda beraberinde de e, olması gerekendir.
Hasan abi çok teşekkürler. Ee, gerçekten çok yardımcı oldun. Ee, şimdi tabii bu sohbetten sonra benim kafamda <laughs> e, birkaç soru daha oluştu.
Rica ediyorum. Tabii ki.
Mesela e, şöyle bir sohbet daha gerçekleştirebiliriz seninle e, diye umut ediyorum. E, kendi artılarımızı ve eksilerimizi nasıl buluruz?
Bunu bir sonraki bir, yani bir sonraki videolarda yapalım.
E,
Olur mu?
evet, evet.
Şimdi e,
Bir sonraki videolarda yapalım. E, bir diğer konu da benim çok merak ettiğim e, kendini keşfetmek. Yani ya da e, Ondan aslında tam soru o değil. Kendini keşfetmek değil, pardon. E, ne istediğimizi nasıl biliriz? Bunun üzerine de seninle bir e, sohbet gerçekleştirirsek çok güzel olur.
Şimdi olur. Şimdi hedefler üzerinden biraz değineyim. Tamam mı? Bir kere biz beş lira değil yirmi lira kazanmak istiyoruz. Bunun için kendi içimizdeki ne yapmak istiyoruz, nasıl yapmak istiyoruz ve kaynaklarımız nedir?
Evet,
Bizim içimizde kaynaklarımız var. Bu e, hangi kaynaklara sahibiz?
evet,
Çünkü e, benim cep telefonu satışı yapacaksam bir kere ikna gücüm yüksektir. Evet, bu bir artıdır benim için. Bir dükkan açacaksam ne kadar açıyorum? elli liraya açıyorum. Bir kere bunu kazanıyor olmak gerekiyor.
evet.
Demek ki benim elli lira kazanmam gerekiyor. Artım ne? İkna gücüm yüksek, satış becerim yüksek. Ee, ne zaman açabilirim bu dükkanı? Şimdi bir hedef oluştu aslında.
Hı hı.
Ne zaman açabilirim? İşte e, orada da bir zamanı da koyman gerekiyor aslında. Bir zaman da belirlemen gerekiyor hedef için. Öyle sen yirmi lira kazanırsın da işte yaşın otuzdur, altmış beşte yirmi lirayı kazanmışsındır.
Evet,
Bu da fayda etmez.
evet, anladım. Evet, doğru tabii, doğru.
İkinci soru geliyor. Sen beş lira kazanıyorsun, yirmi lira kazanman için, tamam kazanmak istiyorsun, yirmi lira kazanmak istiyorsun. Ama ne zaman yirmi lira kazanır duruma geliyor olacaksın?
Ne zaman o donanıma sahip olabilirsin?
Ne zaman? Zamanı en baştan belirliyor olman gerekiyor.
Hı hı.
Eğer zamanı belirlemezsen bu sefer e, gevşek davranmış olursun.
Evet,
Nasıl sınav e, tarihi Haziran'sa,
evet,
Haziran'da işte öğrenci başlar işte Kasım'da beş ayım kaldı, evet matematikten e, şu eksim var buna çalışayım. Eğer sen de beş lira kazanıyorsan yirmi lira kazanmak için eğer yirmi lira kazanacağın zamanı belirleyemiyorsan, belirlememişsen bu sefer zihin nasıl olsa zamanı var deyip e, sürekli öteler.
evet. Anladım.
Öteledikçe de içeride motivasyonunu kaybede-, e, kaybediyor olursun. Kaybedersin yani. Motive olamazsın.
Hı hı.
Çünkü bu da neyi getiriyor beraberinde?
Doğru.
E, o bedeli ödemeye hazır değilsin demektir öteliyorsan. O yüzden kaynaklarımız nedir? Ne gibi kaynaklara sahibiz içimizde? Onları da bir görüyor e, olmamız gerekiyor ve de e, gördükten sonra da onları da parlatmamız lazım.
Hı hı.
Parlat, parlatacağız bunları. İkna gücünü daha da yükseğe çekeceksin. Disiplin. Yeteri kadar disiplinli misin ders çalışma konusunda? Veya dükkan açtığında yirmi lira kazanmak istiyorsan sabah altıda kalkabiliyor musun? Ya da yedide kalkabiliyor musun? Kendi işim Deyip e, dükkanı açtıktan sonra ne yapıyorsun? yedide kalkıyor musun? altıda kalkıyor musun? Dükkanın başına gideyim, gidiyor musun? Bunları yapmak e, inan ki gerçekten daha da zor. Eğer kendi işini yapmak, e, hedef kendi işini e, yapmak isteyenler için de söylüyorum.
Hı hı.
Başkasının yanında çalışmak kolay. Kurallar vardır. Kalkmak durumundasın. Önemli olan kendin içinde kalkıyor olman gerekiyor. Şimdi e, zamanlı belirli ve ara ara kontrol edeceğiz biz.
Evet.
Acaba hedefe e, hedef ne kadar kaldı ve ne durumdayım?
Hı hı.
Ben işte iki bin yirmi iki Kasım ayında yirmi bin lira kazanmayı koyuyorsam işte iki bin yirmi iki Haziran'da, Mart'ta bir bakmam gerekiyor. Acaba Kasım iki bin yirmi ikide hedefi e, tutturabilecek miyim? Yeterli donanıma sahip miyim diye bir de e, bakıyor olmak gerekiyor bunlara.
Teşekkür ediyorum Hasan abi.
Ve bir, çok özür diliyorum, bir konuda e, yani şuna da bakmak gerekiyor.
Ee, gerçekten evet.
Hedeflerle ilgili bakmak gerekiyor.
Evet.
E, diğer hedeflerle e, uyuşuyor mu? Şimdi sen yirmi lira kazanmak istiyorsun. Bir hedefin bu.
Hı hı.
E, bir hedefinde e, başka bir şeydir. Veya işte sen e, sınavı kazanmak istiyorsundur. Ancak bir hedef daha koymuşsundur kendine. İşte haftanın e, üç günü tiyatroya gideceğim, sinemaya gideceğim.
Hı hı.
Şimdi oradaki zamanı e, acaba baba bu iki hedef birbiriyle e, uyuşuyor mu? Belki uç örnekler veriyoruz ama uyuşuyor mu? Hedefinin diğer hedeflerle de uyuşması gerekiyor. Sen e, sınavı kazanmak istiyorsan Haziran'da e, bu sefer haftanın üç günü sinemaya, tiyatroya da gidiyorsan orada bir zaman harcıyorsun. Bu zamanı derslerine veremiyorsun demektir. Ancak bu iki hedef birbiriyle uyuşmuyor demektir. Düşünmek de tek başına e, çözüm değil. Ne yapması gerekiyor? E, düşünecek ve diğer hedeflerle olan bağlantısına da bir anlamda bakıyor olacak. Yani e, çünkü hedefe ilerlerken, yani biz bir hedef koymazsak kendimiz de göremeyiz. Ne yapacağımızı bilemeyiz o zaman.
Evet.
Acaba e, problem var mı yok mu, karşımızda engel var mı yok mu bilemeyiz ki.
Yani engelin çıkması, engellerin çıkması, çoğu insan engellere e, çok şey yapar. Ancak engelin çıkması kişi için olumlu bir şeydir. O zaman kendini görmeye başlar. İşte e, sınava girecekse, üniversite sınavına e, girecekse bakacak orada.
Doğru. Hı hı.
Ne oluyor? İşte e, matematikten üç tane net çıkarmış. Diyecek ki bu olmaz. Aslında e, deneme sınavlarına girmeseydi, eğer girmezse kendini de test edemez, göremez kendini. Sonunda bir sınava girer, bakar ki üç net. Bu nedir der. E, en sonra görür kendini. O yüzden hedef koymak e, bir anlamda e, insanı hem e, diri tutar hem de e, hedefe giderken motive eder. Bir de büyük hedeflerimiz vardır. En büyük hedefimiz ne? Şimdi bunlar küçük hedeflerdir. Ayda yirmi, yirmi lira kazanmak ya da e, üniversite sınavını kazanmak. Hayatımız üniversite hedefi koyduk, üniversite sınavını kazandık. Sonra ne olacak? Sondan sonra diye de bir şey vardır. O yüzden de e, en büyük hedefin. Bunlar aslında bizim bu anlattıklarım hepsi küçük hedeflerdir. Bir de hayatımızla ilgili, yaşamımızla ilgili büyük hedefimiz vardır. Büyük hedefe gidiyor musun? Büyük hedef nedir? İşte film yıldızı olmak. İşte e, milyoner olmak.
Evet.
Sadece senin e, üniversiteyi e, bitirmen ya da yazar olmak, tanınan biri olmak, e, şirketleşmek ve e, Türkiye genelinde büyük bir şirketin sahibi olmak gibi bunlar e, bizim büyük hedeflerimizdir. Bu konuştuklarımız da bizim küçük hedeflerimiz. Küçük hedeflere de ulaşmadan işte hedefimiz e, üniversite sınavını kazanmak ve üniversiteyi bitirmek. Evet, küçük hedeflerimize ulaşmadan da büyüye asla ve asla e, gidemezsiniz.
Teşekkürler.
Eğer küçük hedeflere ulaşmamışsanız, büyük hedefi tutturuyorsanız dünya ortalaması on yıldır direkt aşağıya çekiyor olacaktır sizi. Çünkü küçük e, hedefler için, hedeflerin için bedel ödememişsindir. Büyük bedel için de büyük bedel ödeyeceksin. Büyük hedef için büyük bedeller gerekir. Öyle e, akşamdan sabaha, bugünden yarına büyük hedefim olsun diye düşünenler varsa, ben yıldız olacağım, ben milyoner olacağım diye düşünenler varsa, e, ki milyoner olur, ondan sonra bedel ödetmeye başlar. Ama muhakkak ki hedefe giderken bir bedel ödüyor olacaksın.
Top sende yine.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Ee, gerçekten çok aydınlatıcı bir sohbet oldu. Ee, sana da uyarsa Hasan abi, o zaman bu sohbeti burada sonlandıralım. Ee, ilerleyen sohbetlerde de benim kafamda oluşan e, konuları işleyebiliriz.
Tamam, olur.
Ee, eğer e, sen de münasip görürsen.
Olur. Olur, olur. Hallederiz. Sohbet ederiz. Diğer konuları belirleyelim.
Teşekkürler. O zaman e, burada soh teşekkür ediyorum Hasan abi.
Ben teşekkür ediyorum. İyi bak kendine.
Sen de kendine iyi bak. Burada sohbeti bitiriyoruz o zaman. İlerleyen sohbetlerde tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.